Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili dostlar, evet dokuz Ağustos Cumartesi Diyarbakır yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Diyarbakır'da altı koşulu bir programımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim sevgili dostlar. Evet, biraz önce Bursa son koşu koştu sevgili dostlar. Gerçekten beklemediğimiz bir safkan geldi. E, Çimengöz sevgili dostlar. otuz üç Ganyan'ın Cemal Poso'yla e, koşuyu kazandı. Yani e, sahadaki son duyumları e, vermiştik. Son koşuya kalmıştık ama maalesef e, olmadı. E, altı üç bir iki dört vardı. Afrika Aslanı viraj dönünce çok dışa e, savruldu. Maalesef oradan sprintini attı ama e, yarım boya kadar anca indirebildi. Maalesef e, oradan yatmış olduk. İyi para verecek gibi geliyor. Yani genelde favoriler geldi ama son koşu işi birazcık kıpırdattı sevgili dostlar. Bakalım bulan arkadaşlar varsa hepsini tebrik edelim. Evet, yorumlara geçelim. Birinci koşuyla itibaren yorumlarımıza geçelim. Bir tane sürpriz bankom var sevgili dostlar. O da son koşuya sakladım. Ee, bakalım e, yani sevdiği mesafeye de geri dönmüş. Ee, ben e, kazanmasını bekliyorum bakalım. Evet, birinci koşu saatlerimiz yirmi biri gösterdiğinde handikap on dört bir mücadeleyle e, startı verilecek dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bir nolu Cevheran e, yaptığı son koşusunu Diyarbakır'da e, hatta geç çıkıp e, koşuyu kazandı Mehmet Emin Doğan eşliğinde. Ondan önce zaten bin yedi yüzü yine kazandı. Yine sürprizi imza attı Mehmet Emin Doğan'la. E, kendisine de zaten kendi safkanlara bir nolu safkan ilk tercihimiz oldu. İkinci atımızda iki nolu Çelik Sement diyeceğiz. Sonradan üç nolu Kınık Bey ve de sekiz nolu safkan burada Atikhisar'a çok çok dikkat. yüz doksan dört günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Şanlıurfa ve Diyarbakır'da bu aynı ikinciliklerin ardından e, bir araya girdi. yüz doksan dört günlük bir ara e, ona dinçlik yarışı yaptırabilir. altı ay aradan sonra Burak Bektaş da zaten e, kendi ilgileniyor, kendi biniyor. sekiz nolu safkana da dikkat diyeceğim. bir, iki, üç ve sekiz olarak değerlendirdiğim bir koşu. Evet, geçelim ikinci koşumuza. E, şartlı üç üç ve Kore İngilizlerin iki bin metre kuma çıkacak. on iki safkanımız yer alacak. Beşli Ganyan'da bu koşuyla başlayacak. Evet, üç nolu Thompson. Ee, yani yeri geldi de banko attık ama bizi maalesef yanıltan isim de oluyor. bin sekiz yüz işi e, Prenses Hira mesela e, hatta o gün on boy geç çıktı ve de koşuyu kazanan bir isimdi. E, o gün Thompson e, üçüncülükte e, öteye gidememişti. Ama yine bu sefer e, ilk tercihim oldu. beş nolu Safkan e, Montfire Necmi Altın'la o da yaptığı son koşusunu kazandı. Yani beş nolu Safkan bin dokuz yüz işi de e, hatta e, altmış üç kiloyla da çok rahat bir koşu çıkarttı. bin dokuz yüzde on on bir boy gibi fark atmıştı. E, yarın yine etkili koşacaktır. Tabii ki sekiz nolu Prenses Hira diyeceğiz. üç beş sekiz olarak değerlendirdim. Bir koşu oldu ikinci koşu. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. Hemen açalım. Üçüncü koşu şartlı üç üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da sıralamamızın ilk etabında e, Yetim Amca diyeceğiz. Yaptığı son koşusunu Diyarbakır'da bin iki yüz içinde bu mesafede kazandı. Hatta on altı on yedi boy gibi fark atarak kazandı. Mehmet Emin Doğan eşliğinde zaten kendi safkanları yine koşun en şanslı ismi olacaktır. Ama burada bir nolu safkan e, Çermik Şah Ferit Yardımcı'yla dört nolu safkan son koşusunu o da kazanarak geliyor ve de dokuz nolu Yılmaz e, Rüşen, bu safkana dikkat diyeceğim. iki bir dört ve dokuz şeklinde sıralamam oldu üçüncü koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu handikap on dört, dört ve yukarı Araplar bin yedi yüz kum, sekiz safkanımız yer alacak. Evet, burada birazcık e, sürprize e, müsait olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki son koşusunu kazanan Emgeç çıktı. İyi koştu. E, o da Ahmet Hasan Bayar'la koşuyu kazanan dört nolu Abay Hanım. İlk tercihimiz oldu. İkinci atımız bir nolu Larisa. Sonradan iki nolu Safkan Demirdöğen kızı Mahmut Ünlü eşliğinde, sekiz nolu Canımın Özü ve de yedi nolu Prenses Beyan diyeceğiz Aziz Akdemir eşliğinde. Bir, dört, iki, sekiz ve yedi sıralamamız bu şekilde dördüncü koşuda olmuştur sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu şartlı on dokuz iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum on safkan yer alıyor. sekiz ile on nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yani şöyle hem de bir göz ucumla da şeye bakıyorum sevgili dostlar, Bursa son koşusuna bakıyorum. Bir bakayım bakayım ne vermiş ne etmiş, gerçekten merak ettim. Evet, ikinci altılı ganyanın sonucu da gelmiş. otuz iki bin sekiz yüz otuz bir T L vermiş. Gerçekten çok iyi para vermiş. Son koşu zaten bunu verdi sevgili dostlar. İnşallah bulan arkadaşlarımız vardır diyelim. Güzel bir para vermiş. Evet, e, ne demiştik? beşinci koşuya geçtik. sekiz on nolu safkanlar ekürü demiştik sevgili dostlar. Hemen e, koşuya dönecek olursak, yani burada e, ben beş nolu safkan e, Simal Burgaz e, Necmi Altın'la ilk startı Diyarbakır'da bin iki yüzde gerçekten iyiydi. E, güzel bir koşu sergiledi ilk start olmasına rağmen. Benim ilk tercihim oldu. İkinci atım üst üste ikincilikler hanesine yazdıran, o da Elazığ'da e, mücadele eden, o da Diyarbakır'a ilk defa gelecek olan Aziz Akdemir'le bir nolu Safkan ikinci tercihimiz oldu. Yedi nolu Safkan, o da Elazığ'da e, yani bir nolu Safkan'ın e, ikincilik hanesine yazdırdığı o koşuda Necmi Altın'la e, bir beşinciliği olan bir Safkan ilk startında. Şimdi Ferit binmiş üstüne yedi ve de son, son olarak da son iki koşusunda kıpırdanmalar gözlenen e, Salamburgaz'la da beraber koşmuş zaten, hemen onun arkasına güzel bir e, üçüncülük elde etti. E, o da kim? dört nolu Kara Yürek diyeceğiz. Mustafa Işık'la beş bir, yedi ve dört beşinci koşu için sıralama. Evet, geçelim altıncı ve son koşumuza. Evet, burada bankomuz gelecek sevgili dostlar. Handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum, on üç safkan yer alıyor. Evet, güvendiğim bir isim. E, baktım e, kendi mesafesine geri dönmüş sevgili dostlar. O da kim? üç nolu Safkan'dan bahsedeceğim sevgili dostlar. Çünkü on ay aradan sonra iki yarış gördü Diyarbakır'da. Birinde fazla sıkıştırmadı. İkinci koşusunda bin dokuz yüz yedi Aziz Akdemir'le e, pek başarılı olamadı. Yine sıkıştırmadı ama şimdi Diyarbakır'da sevdiği mesafeye geri dönen bir isim. Hatta şartlı on dokuzu kazandı, e, şartlı dördü kazanan bir isim. Necmi Altın'la da üçte iki yaptılar. Ben burada üç nolu Safkan deyip kenara çekileceğim. Yarın benim banko ismim olacaktır sevgili dostlar. Hem tercihli kulvar ayağına da seri çıkıp liderliği aldığı takdirde e, tabii ki bunu kovalayacak dört olsun, altı nolu Safkan olsun, on iki, yani bunlar da kovalayacaklardır ama ben e, eğer mesafeyi e, yapacaktır tabii ki. Liderliği aldığı takdirde yakalanmayabilir. E, burada üç nolu Safkan benim yarın banko ismim olacaktır. on üç, bir, iki ve on nolu Safkanlar, yani burada sıralı beşli tabela bahis denecek, sıralı ikili denecek arkadaşlar. Bunları da değerlendirebilir. Hatta üç arkası gelirse müthiş bir para almış oluruz. Ben üçe kalemi kırdım son koşuda, bankomdur sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Diyarbakır kurgum da bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Gerçekten güzel koşular bizleri bekliyor. Yarın hem Ankara hem İzmir hem Diyarbakır koşularında herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık.